Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Yemek Sepeti'nden yirmi beş T L değerinde bir indirim kodu vereceğim. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. İlk başta bu kupon, bu kuponun da her kuponda olduğu gibi koşulları var. Birinci koşulumuz sepetiniz elli T L ve üzeri olması şart. İkinci koşul kredi kartı ile yani online ödeme olması lazım. Üçüncü koşul ise hesabınıza ilk sipariş olması lazım. İlk sipariş değilse yani ikinci ise yine bir hesap açarsınız siz. Ee, videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi konumuza gelelim. Şimdi ilk başta sepetimizi elli T L ve üzeri yapıyoruz. Hemen elli T L'lik bakalım ne var. Burada altmış T L'lik süt dilimi varmış mesela. Sepete ekledik. Ekledikten sonra altta kupon fırsat var. Oraya basıyorsunuz. Kupon kodunuzu birazdan vereceğim. Bakın bir adet kupon uygulandı yazıyor. Ee, altmış T L'likten otuz beş, otuz beşe düştü. yirmi beş T L değerinde bir kod. Bu, bu kodun son e, iki günü kaldı arkadaşlar. Acele ederseniz yani daha iyi olur. Bitecek çünkü. Zaten bildirimleri açarsanız bildirimleri açan kişiler daha avantajlı oluyor yani. Kod video attığım gibi size bildirim geliyor ve o, o bildirime bastığınız gibi o videoya gönderiliyorsunuz direkt YouTube. İşte o videoda hemen kupon kodunu alıp sizin için daha avantajlı olur yani. Daha hızlı süresi bitmeden ulaşırsınız kupona. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da. Şimdi kupon kodunuzu böyle videoların devamı için yorumlara devam da yazabilirsiniz yani. Oradan da anlarım ben. Bir de böyle videoların devamı gelmesi için böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi kupon kodunuzu veriyorum. Büyük harflerle kupon kodu budur. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Açmaz, e, abone olmazsanız işte bunları yapmazsanız da canınız sağ olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.